Türkiye Kaan füzesini ateşledi, füzenin ateşi Yunanistan'ı sardı. Yunanistan medyasında Türkiye'nin uzun menzilli füzesi Bora ya da diğer adıyla Kaan manşetlere taşındı. Yunanistan'da Türkçe yayın yapan Birlik Gazetesi Yunan medyasındaki haberleri derledi. Yunanistan basını Türkiye'nin füze denemesini analiz eden haberlerinde Yunan siyasi ve askeri kadroları şokta. Türkiye, Atina, Selanik ve Girit'i vurabilecek güce kavuştu şeklinde verildi. Türkiye'nin milli ve yerli projelerle askeri gücünü artırdığına dikkat çekilen haberlerde ayrıca haritalarla Türkiye ile Yunanistan arasındaki mesafeler anlatıldı. Kaan füzesinin şu an için iki yüz seksen kilometre menzili bulunduğu ancak projenin bin kilometre menzilli füze sistemi için geliştirilmeye devam edildiği vurgulandı. Yunanistan Genelkurmay Başkanlığı'nın stratejik planlarını değiştirmek zorunda kalacağı belirtildi.